Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Sizler için paylaşacağım bugünkü tarifim zeytinyağlı taze fasulye. Dilerseniz hemen bu güzel yemeğimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Burada yedi yüz gram çalı fasulyemiz var. Onları güzelce yıkadım gördüğünüz gibi. Şimdi artık yemeğimizin yapımına başlayabiliriz. Video uzun sürmesin diye bunları ayıklayıp temizledim. Şu iki tanesini de sizlere göstermek için ayırdım. Şöyle baş kısımlarını koparalım. Şöyle patates soyucumuzla kılçık olan bölümlerini şöyle keselim. Tıraşlayalım. Bunu da aynı şekilde. Evet, hepsi tamamdır. Şimdi artık dilimleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çok çok kalın olanları üçe bölüyorum. Bu da kalın. Bunu üçe böleceğim. Şunu ayıralım. Uzun olanları üçe bölüp daha kısaysa ikiye kesiyorum. Bu da çok kalın değil. Bunu ikiye ayıracağım. Dilerseniz zor oluyor derseniz şöyle kesin. Şu şekilde ayırın. Şöyle. Bu kalın mesela. Bunu üçe bölebiliriz. Şöyle yapalım. Evet, hepsini bu şekilde dilimleyelim. Evet, fasulyelerimizi dilimledim. İnci gibi oldular gördüğünüz gibi. Şimdi de diğer malzemelerimizi güzelce yıkayacağım. Domateslerimizin kabuklarını soyacağım. Bir adet kapya biber, iki orta boy soğan kullanacağım. yedi sekiz tane de soyulmuş sarımsağım var. Onları dilimleyeceğim. Evet, şimdi sebzelerimizi yıkayabiliriz. Bu baş kısmı kesmezseniz soğan daha rahat doğrarsınız. Dağılmaz keserken. İnce ince küp küp doğruyorum.
Düdüklü tenceremizin içerisine iki adet doğranmış soğanımızı koydum. Şöyle bir çay bardağı kadar da zeytinyağımızı ilave edelim. Soğanlarımız sararıncaya kadar biraz kavuralım. Doğradığımız sarımsaklarımızı ilave edebiliriz içerisine. Onlarla da şöyle bir çevirelim. Ben şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası da koyacağım. Zeytinyağlıya salça koymayı sevmeyenler varsa koymayabilirler. Onunla da şöyle bir çevirelim. Kapya biberleri de artık koyabiliriz. iki üç dakika soğan ve sarımsaklarımızı soteledik. Fasulyelerimizi de koyuyorum içerisine. Onlarla da şöyle bir çevireceğim. Dilerseniz hepsini çiğden koyabilirsiniz. Ara ara karıştırarak beş altı dakika fasulyelerimizi kavuralım. Zeytinyağının olmazsa olmazı şöyle bir tatlı kaşığı toz şekerimizi ilave edelim. Evet, artık kabuklarını soyup doğradığımız domateslerimizi ve baharatlarımızı da ilave edebiliriz. Baharat olarak da tuz, karabiber, pul biber, toz kırmızı biber kullanıyorum. Bunların ölçülerini videonun altına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir çay bardağı kadar da sıcak suyumuzu ilave edeceğim. Çok fazla koymayın. Fasulye suyunu bırakıyor. Domatesimizin de suyu var çünkü. Şöyle bir karıştıralım. Kapağımızı kapatalım. Artık kaynadı. Şöyle altını kısalım. Düdüğümüzü de indir. Evet, fasulyemiz gördüğünüz gibi pişti. on beş yirmi dakika içerisinde böyle lokum gibi şahane fasulyelerimiz oldu. Şimdi aynı kabın içerisinde dinlendirelim. Soğuduktan sonra servisimizi yapalım.
Evet, yemeğimizi dinlendirdik. Şimdi servisini de yaptım. Artık yenmeye hazır. Bugün de videomun sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.